Fahrettin Bey merhaba. Bize getirmiş olduğunuz ürününüz şu anda hazırlanmış durumda. Üründe salmastırın parçalanmıştı. O-ring parçalanmıştı. Üstündeki basınç şalteri arızalı. Tankınızda hava yoktu. Bu önemli bir şey değil. Pompanın çalışmasına veya su kaçırmasına bir faydası olmayacaktı. Tankın havasını tamamladık. Dolayısıyla da tankınız sağlam. Onunla ilgili hiçbir şey yapmadık. Bu arada salmastırınızı değiştirdik. Basınç şalterini değiştirdik. O-ringler değişti. Tüm bakımları yapıldı. Ürün şu anda 5 barda stop etmiş durumda. Ben şöyle kısaca size bunu özetleyelim. Motoru kapattığımızda bakın iyi bir ürün. Çok hızlı bir şekilde 5 bara kadar geldi. 6 barlara stop edecek. Çünkü ayarını öyle yapmıştık. Evet. 4 barda çalışacak. Tekrar devreye alalım. Tekrar çalıştı. Tüm kontrollerini yaptık. 15-20 yıllık ürününüz tekrar hayata geçti. İnşallah memnun kalırsınız. Son bir kez son testimizi yapıyoruz. Bakın su akıyor. Oldukça kuvvetli, iyi bir ürün. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar.